Oğlum. Bak bak kar yiyor. Babacık ne yapıyorsun? Sen kar mı yiyorsun? Benim oğlum kar mı yiyor? Babacık. Bak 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 kar yiyor ya. <laughs> Ama o yenmez ki Haluk Ata. Babacık o yenmez ki.
Ne?
Ama yenmez o.
Ne?
Ama yenmez o. O yenmez ki. Bugün on iki Aralık değil, şey on iki Ocak iki bin on dört. Muş Güzeldağ Kayak Merkezi. Canım oğlum ne yapıyor? Ne yapıyor Haluk Ata? Babacık ne yapıyor? Ne yapıyor babacık? Kar mı yiyorsun sen? Olmaz ki.
Ayağımı içine geçiremiyorum ya. Zor oldu.
Kapatıyorum.